Bazı günler vardır. Kalbinin içine sığmayan bir ağırlık hissedersin. Hiçbir şey batmaz gibi görünür. Ama aslında her şey içini yakar. Gözlerin bir noktaya dalar, düşüncelerin dağılır, nefes alırsın ama o nefes bile dar gelir. Sanki içinden bir şeyler eksilmiştir. Ama ne olduğunu bilmezsin. İşte o anlarda insan imtihanın en sessiz, en derin noktasındadır. Çünkü her imtihan bağırarak gelmez. Bazıları sessizce çöker insanın üzerine. Kalp yorulur bazen. Dua eder ama duanın cevabını hemen bulamayınca sanki Allah onu duymuyormuş gibi hisseder. Oysa duymuştur ama Allah'ın cevabı bazen sessizliktir. O sessizlikte insanın sabrı, tevekkülü, imanı ölçülür. O sessizlikte insan kendini bulur ya da kaybeder. Birçok insan hayatındaki zor zamanlarda neden ben diye sorar. Oysa bu sorunun cevabı neden sen olmadır. Allah sevdiği kullarını imtihan eder. Çünkü onları olgunlaştırmak ister. Tıpkı ateşin altındaki altın gibi. Ateş altını eritmez, parlatır. Ama o altın yanmadan parlayamaz. İnsanın kalbi de öyledir. Yanmadan, ağlamadan, düşmeden, kırılmadan olgunlaşmaz. Bir kulun en değerli hali secdede gözyaşıyla yoğrulduğu andır. İşte o anda Allah'a en yakın halindedir insan. Çünkü dünya sırtını döner, insanlar unutur, dostlar uzaklaşır. Ama Allah, o hep oradadır. Bir kalp ne kadar çok kırılmışsa Allah'a o kadar yakındır. Bir kalp ne kadar çok ağlamışsa Allah o kadar duymuştur. Bir kul ne kadar çok beklemişse Allah onun sabrını o kadar çok yazmıştır. Bazen insanlar sanır ki Allah onları terk etmiştir. Ama aslında Allah onları dünyadan çekip kendine yaklaştırmak istemektedir. Çünkü bazı sevgiler insanı Allah'tan uzaklaştırır. Bazı planlar, bazı arzular, bazı insanlar, bazı istekler hepsi birer perdedir. Ve Allah seni kendine çekmek istediğinde o perdeleri tek tek kaldırır. Sen ise neden kaybettim sanırsın. Oysa Allah kaybetmedin, seni kurtardım der sessizce. İmtihan her zaman bir ceza değildir. Bazen bir davettir. Bazen Allah'ın gel seni daha çok seveyim deyişidir. Ama biz duyamayız. Çünkü kulaklarımızı acıya, gözlerimizi dünyaya vermişizdir. Oysa Allah'ın kelimeleri bazen bir kayıpta, bazen bir hastalıkta, bazen bir yalnızlıkta saklıdır. Belki günlerdir dua ediyorsun.
Belki geceleri ağlıyorsun kimse bilmeden. Belki sustun çünkü artık anlatacak gücün kalmadı. Ama bil ki senin sustuğun yerde melekler konuşur. Senin içinden geçen keşkeleri, nedenleri, yeter artık deyişlerini Allah duyar. Hiçbir gözyaşı boşa akmaz, hiçbir acı boşuna yaşanmaz. Çünkü Allah bir kuluna acıyı boşuna vermez. Ya onu yükseltmek için verir ya da ondan daha büyük bir belayı uzaklaştırmak için. Bir gün gelecek, bugün anlamadığın her şeyin anlamını göreceksin. Bugün seni ağlatan her şeyin aslında seni güçlendirdiğini fark edeceksin. Ve o gün diyeceksin ki, Rabbim, iyi ki sabretmişim, iyi ki vazgeçmemişim. Ama o güne varmak sabır ister, zaman ister, inanç ister. Çünkü Allah bir şeyin olmasını istediğinde ol der ve olur. Ama o ol bazen bir anda olmaz. Bazen yıllar sürer. Çünkü Allah seni hazırlamaktadır. Senin yüreğini, niyetini, imanını. Bazı kapılar hemen açılmaz çünkü ardındaki nimet seni kaldırmayacak kadar büyüktür. Allah seni hazır hale getirir, sonra kapıyı açar. Eğer erken açsa o nimet seni imtihan eder. Ama geç açarsa o nimet seni şükürle yüceltir. Bu yüzden bazı dualar gecikir, bazı mucizeler zaman alır. İnsan sabırla beklediğinde aslında dua etmeye devam etmektedir. Sabır suskun bir duadır. Sabır, ben Allah'a güveniyorum demektir. Sabır, ne olursa olsun ben ondan razıyım demektir. Ve Allah razı olunan kulunu asla utandırmaz. Bazen öyle bir an gelir ki, kul yeter artık der. İşte tam o an sabrın bitip Allah'ın yardımının başladığı andır. Çünkü Allah kulunu uçurumun kenarına kadar getirir ama asla itmez. O uçurumun kenarında elini uzatmanı ister ki elini tutabilsin. Çünkü insan dibe düşmeden gerçekten dua etmeyi öğrenmez. Bir annenin evladına sarıldığı gibi Allah da o an kuluna sarılır. Ama biz çoğu zaman o sarılışı fark etmeyiz. Çünkü gözlerimiz yaşlıdır, yüreğimiz kırık, zihnimiz dağınıktır. Oysa Allah der ki, ben kuluma şah damarından daha yakınım. Yani senin ağzından çıkmayan sözlerini bile bilir. Sadece dillerden çıkan duayı değil, kalpten geçen isteği de duyar. Belki bugün içinden diyorsun ki, ben dayanamıyorum artık.
Ama sen farkında değilsin, seninle birlikte dayanan bir Rabbin var. Senin kalbini tutan, seni sabırla donatan, seni ayakta tutan O'dur. Senin nefesini her sabah yeniden başlatan O'dur. Senin unuttuğun O'nun planıdır. Senin kaybettiğini sandığın O'nun koruduğudur. Zorluklar bazen seni değil, seni taşıyan imanı büyütmek içindir. Bir çocuk yürümeyi öğrenirken düşer, ağlar, dizleri kanar ama sonunda yürümeyi öğrenir. Allah da seni düşürür bazen çünkü seni yürümeye öğretmektedir. Sana dayanmayı, güvenmeyi, tevekkül etmeyi öğretir. Her düşüş bir yükselişe hazırlıktır. Her kayıp bir kazancın habercisidir. Ama insan bunu yaşarken değil, geçtikten sonra anlar. Çünkü insan acıdayken görmez ama sonrası aydınlıktır. Belki şu anda karanlıktasın, belki içinden artık çıkış yok diyorsun. Ama unutma, en koyu karanlık sabaha en yakın olandır. Sabah gecenin kalbinde doğar, umut da acının kalbinde doğar. Ve Allah hiçbir kulunu karanlıkta bırakmaz. Yeter ki sen kalbini kapatma. Yeter ki bitti deme. Çünkü Allah'ın rahmeti bitmez. O seni terk etmedi, sen sadece yoruldun. Ama yorulmak da insana mahsustur. Allah senden mükemmellik istemez, samimiyet ister. Bir dua bile edemediğinde bir iç çekişin bile dua olur. Bir damla gözyaşı bile secdeye değer. Bazen en büyük ibadet sadece pes etmemektir. Ve bil ki Allah'a yönelen hiçbir kalp kaybolmaz. Zaman geçer, kalpler değişir, insanlar gider. Ama Allah kalır ve onun sözü her zaman geçerlidir. Zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Sen zorluğun içindeyken kolaylık çoktan yola çıkmıştır. Ama bazen o kolaylık yavaş yürür. Çünkü seni hazırlamak ister. Sabır, dua, gözyaşı. Bunlar birer anahtardır. Ve o anahtarlar Allah'ın kapısında paslanmaz. Bir gün gelir, yıllarca ağladığın şey için şükredersin. Meğer o kayıp beni Allah'a yaklaştırmak içinmiş dersin. Meğer o hastalık beni secdeye indirmek içinmiş dersin. Meğer o yalnızlık beni duayla tanıştırmak içinmiş dersin. Ve o zaman anlarsın. Allah hiçbir şeyi boşuna yapmaz. Her imtihan bir sır taşır. Her gözyaşı bir hikmet saklar. Her dua bir kaderi değiştirir. Ve her kul kendi imtihanında büyür.
Bugün anlamıyorsan sabret. Çünkü Allah'ın yazdığı hikayeyi sonuna kadar okumadan anlamak mümkün değildir. Sen sadece sabırla bekle, dua ile devam et. Çünkü Allah geciktirir ama unutmaz. Sınar ama terk etmez. Kırar ama onarır. Ağlatır ama sonunda güldürür. Senin hikayen bitmedi. Bu sadece bir durak ve her durak bir dönüşe hazırlıktır. İnsanın kalbi hayat boyunca defalarca sınanır. Her defasında biraz daha kırılır, biraz daha incelir, biraz daha olgunlaşır. Çünkü Rabbimiz bilir ki, kalbi hiç kırılmamış bir insan asla merhameti anlayamaz. Hiç kaybetmemiş biri kazancın değerini bilemez. Hiç ağlamamış biri başkasının gözyaşını silemez. Bu yüzden Allah kulunun kalbine sabrı öğretmek için bazen sevdiğiyle imtihan eder, bazen de sevdasından ayırır. Kul başta anlamaz, itiraz eder, öfkelenir, neden ben der, hatta bazen sessizce kırılır. Ama zaman geçtikçe o kırıklığın içinde bir anlam filizlenir. Çünkü Allah'ın planında hiçbir şey boşuna değildir. Her şey bir sebebe bağlı, her şey bir hedefe yöneliktir. İnsan ne kadar isyan etse de sonunda her şeyin dönüp dolaşıp hayra çıktığını görür. Ama o zamana kadar kalp çok şey yaşar. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır, beklerken Allah'a güvenmektir. Çünkü insan beklerken yorulur, umut tükenir, dualar cevapsız kalmış gibi görünür. Oysa Allah hiçbir duayı cevapsız bırakmaz. Bazen cevabı geciktirir. Çünkü dua eden kulun kalbini şekillendirmektedir. Dua sadece dilekten ibaret değildir. Dua bir eğitimdir. Dua ederken insan Rabbine yönelir, dünya seslerinden uzaklaşır, kendi acısının içinden Allah'ı bulur. Ve Allah bir kalbi kendine çekmek istediğinde önce o kalbi boşaltır. Kalpte ne kadar dünya varsa o kadar az Allah vardır. Bu yüzden Allah bazen insanın elinden her şeyi alır, ta ki kalbinde sadece kendisi kalana kadar. İşte o an insan gerçekten özgürleşir. Çünkü hiçbir şeye tutunmamak, sadece Allah'a tutunmak demektir. O noktada kul, kaybettiğini sandığı şeylerin aslında yük olduğunu fark eder. Allah o yükleri birer birer indirir, insan ise her şeyimi kaybettim sanır. Oysa kaybettiği şeyler değil, kurtulduğu zincirlerdir. Allah insana sadece imtihan vermez, imtihanın içinde bir uyanış verir. Her acı bir hakikati öğretir. Bazen bir yalnızlık insana dostluğu, bir kayıp şükrü, bir hastalık sabrı, bir iftira adaleti öğretir. Her imtihanın içinde bir ders gizlidir. Ama o dersi görmek iman ister.
Çünkü iman sadece kelimelerle değil, yaşanmışlıkla güçlenir. İman, her şey ters gidiyorken hala Allah'a güvenebilmektir. İman, elinde hiçbir şey kalmamışken bile Rabbim benimle diyebilmektir. İman, gözyaşını silerken bile şükür edebilmektir. Bazı insanlar imtihanın ortasında Rabbinden uzaklaşır çünkü acıyı ceza sanır. Oysa bazen acı Allah'ın merhamet elidir. Bir insan günah içinde kaybolduğunda Allah onu geri çağırmak için bazen sarsar. Çünkü sarsılmayan uyanmaz. Allah sevdiği kulunu bazen dünyadan koparır ki kalbini kendine bağlasın. Oysa biz o anlarda Rabbim beni terk etti sanırız. Oysa terk eden biziz. O hep oradadır. O bizi çağırır ama dünya gürültülüdür. Kalbimizin içinde bir fırtına kopar ama o fırtınanın içinde bile bir ses vardır. Bana dön der Rabbimiz. İnsan bazen dünyaya öyle karışır ki Allah'ı unutur. Ancak kaybedince hatırlar, yalnız kalınca dua eder. O yüzden bazı yalnızlıklar kutsaldır. Allah insanı yalnız bırakmaz, sadece etrafındaki sesleri susturur ki insan yalnız onu duysun. İşte o sessizlikte iman yeniden doğar. İmtihanın en güzel tarafı insana kendini öğretmesidir. Çünkü kolaylık zamanında kim olduğunu anlamazsın. Ama zorlukta gerçek yüzün ortaya çıkar. Kim gerçekten sabırlı, kim sadece söyleniyor, kim gerçekten tevekkül ediyor, kim sadece konuşuyor, kim Allah'a güveniyor, kim kendi planına. İmtihan bunları ortaya çıkarır. Allah'ın sana verdiği zorluk seni cezalandırmak için değil, seni seninle yüzleştirmek içindir. Çünkü bazen insanın en büyük düşmanı kendi nefsidir. Nefis daima kolay olanı ister, sabrı değil, çabukluğu ister. Ama Allah bilir ki çabuk gelen şeyler çabuk biter, sabırla gelen şeyler kalıcı olur. Bu yüzden Rabbimiz buyurur, sabredenlerle beraberdir. Çünkü sabır sadece dayanmak değil, Allah'ın yanında kalabilmektir. Herkes gittiğinde bile ondan vazgeçmemektir. Bir gün gelir, bütün duaların, gözyaşların, sessiz çırpınışların anlamını görürsün. Çünkü Allah'ın planı hiçbir zaman senin planına benzemez. Sen bir şeyin hemen olmasını istersin, Allah ise senin hazır olmanı. Sen bir kapı istersin, Allah sana bir yol açar. Sen bir mucize istersin, Allah seni o mucizeye dönüştürür. O yüzden bazen dua edersin, Allah'ım bana sabır ver dersin. Allah sana hemen sabır vermez, sabredeceğin bir durum verir. Allah'ım bana güç ver dersin. Allah sana hemen güç vermez, güçleneceğin zorluklar verir. Çünkü Rabbimiz duaları kelimelere göre değil, niyetlere göre kabul eder. Dua eden kalbi olgunlaştırır, dua eden kalp büyür, olgunlaşır, derinleşir. Her emin bir kapıdır. Ama o kapı bazen sabırla, bazen gözyaşıyla açılır. Allah kulunun dayanabileceğini bilir. Kul bazen artık dayanamam dese de Allah bilir ki dayanabilir. Çünkü o kulunu yaratırken onun sınırlarını da takdir etmiştir. O yüzden hiçbir imtihan kulun gücünün ötesinde değildir. Ama bazen Allah o sınırın kenarına kadar getirir ki kul orada kendini değil, Rabbini görsün. Çünkü insan kendi gücüne güvenirken aslında zayıftır. Ama Allah'a sığındığında yenilmez olur. Kul ben bittim dediğinde Allah hayır benimle başlıyorsun der. İşte o an imtihan biter, teslimiyet başlar. Teslimiyet kabullenmek değil, Allah'a gönülden razı olmaktır. Her şey ters gittiğinde bile Rabbim sen bilirsin diyebilmektir. İnsan kaderine razı olduğunda kalbinde bir huzur doğar. Çünkü artık savaşmaz, kabul eder. Teslim olan artık korkmaz. Çünkü bilir ki Allah'ın planında hata olmaz. Her şeyin bir vakti, bir hikmeti vardır. Allah bir şeyi alırsa daha iyisini vermek içindir. Bazen bunu hemen gösterir. Bazen yıllar sonra. Ama sonunda gösterir. Çünkü o adalet sahibidir, rahmet sahibidir. Kimi zaman Allah seni bir kayıpla terbiye eder, kimi zaman bir sessizlikle. Dua edersin, cevap gelmez. Ama o sessizlikte Allah senin sabrını izler. Çünkü bazen duanın kabul edilmesi değil, dua eden kalbin istikrarı önemlidir. Allah senin ona nasıl dua ettiğini değil, dua ederken nasıl bir kul olduğunu yazar. Sabırla bekleyen bir kalp en güzel duayı zaten etmiş olur. Çünkü Allah katında sabır secde kadar değerlidir. İmtihan bitmez. Çünkü hayat bir imtihandır. Her nefes, her karar, her yol bir sınavdır. Ama o sınavın içinde insan her defasında biraz daha Allah'a yaklaşır. Her düşüşünde biraz daha tevazu öğrenir, her kaybında biraz daha teslim olur. Ve sonunda anlar ki Allah'tan başka sığınacak yoktur. O zaman dua başka olur. Eskiden Allah'ım beni kurtar derdi. Şimdi Allah'ım beni razı kulun yap der. Çünkü olgun iman isteklerin değil razılığın peşindedir. Bir gün geldiğinde bütün zorlukların ardında saklı rahmeti göreceksin. Çünkü Allah seni asla kaybetmek istemedi.
Sadece seni bulmak için seni biraz yoldan geçirdi. O yollar dikenliydi, yürek yordu, gözleri ağlattı ama sonunda seni sen yaptılar. Artık sen o eski insan değilsin. Daha sakin, daha bilge, daha teslim bir haldesin. Çünkü kalbinden geçen her acı seni Allah'a yaklaştırdı. Ve belki de farkında olmadan sen imtihanın içinde olgunlaştın. Allah'ın istediği buydu, seni kendine döndürmek. İnsanın hayatında bir an gelir ki artık o yaşadığı her acının, her kırıklığın, her kaybın boşuna olmadığını fark eder. Yıllarca nedenini bilmediği o sıkıntıların aslında onu Allah'a yaklaştırmak için olduğunu anlar. Çünkü Allah bir kulunu imtihan ediyorsa onu sevdiği içindir. Allah sevmediği kuluyla ilgilenmez. Ona kolay bir hayat verir ama o hayatın içinde ruhu ölüdür. Oysa Allah bir kalbi seçtiğinde o kalbi sarsar, kırar, temizler, olgunlaştırır. Çünkü Allah bir kalbi kendine hazırlamak istediğinde önce onu dünyevi kirlerden arındırır. O kalp önce çok şey kaybeder, sonra asıl olanı bulur, Allah'ı. İşte o buluş bütün kayıpların anlamını değiştirir. İmtihan, Allah'ın ben seni unutmadım demesidir aslında. Çünkü unuttuğu kulunu kendi haline bırakır. Ama Allah seni sınavla karşılaştırıyorsa seninle ilgileniyor, seni eğitiyor, seni yüceltiyor demektir. Tıpkı bir öğretmenin en sevdiği öğrencisini en zor sorularla sınaması gibi. Çünkü bilir ki o öğrenci o zorluğu kaldırabilir. Allah da bilir. Her kuluna gücüne göre imtihan verir. Senin yaşadığın acı başkasına verilmez. Çünkü o taşıyamaz. Allah yükü yanlış omuza koymaz. Senin taşıdığın dert senin gücünün ispatıdır. Ve bil ki o yük seni eğitmektedir. Bazı insanlar imtihanın ortasında Allah'ı sorgular. Madem beni seviyor, neden acı çekiyorum? Oysa Allah'ın sevgisi dünyanın sevgisine benzemez. İnsan sevdiğine kolaylık ister, Allah sevdiğine olgunluk ister. Çünkü dünya sevgisi bedene hitap eder, Allah'ın sevgisi ruha. Ruhun güçlenmesi için bazen kırılması gerekir. Allah'ın sevgisi seni inciterek değil, seni dönüştürerek gösterilir. Bazen bu dönüşüm acılı olur ama sonunda o acının ardında sonsuz bir huzur gizlidir. Allah bir kulunu sevdiğinde onu dünyadan temizler. Kalbini fazla bağladığı her şeyden ayırır.
Çünkü Allah bilir ki bir kalp iki sevgiyi aynı anda taşıyamaz. Hem dünya hem Allah aynı kalpte eşit olamaz. Ya dünya ağır basar ya Allah. Bu yüzden Allah kulunun kalbinde yalnız kendisi kalana kadar hayatından bazı şeyleri alır. Bu ceza değildir. Bu seçilmiş olmaktır. Çünkü Allah seni kendine ayırmaktadır. Dünyanın seni kirletmesine izin vermemek için seni korumaktadır. Sen o an kayıp sanırsın. Ama o aslında kurtuluştur. Bir hastalık gelir, belki bedenin zayıflar ama ruhun güçlenir. Bir dost gider ama Allah'la dost olursun. Bir kapı kapanır ama o kapının ardında secdeye dökülen gözyaşların seni Rabbine yaklaştırır. Her kayıp bir kazanımın başlangıcıdır. Allah senin elinden bir şeyi alıyorsa yerine mutlaka daha hayırlısını verecektir. Ama o zaman geldiğinde senin kalbin artık o nimete hazır olmalıdır. İşte bu yüzden imtihan bazen uzun sürer. Allah seni geciktirerek değil, olgunlaştırarak hazırlar. Çünkü olgunlaşmamış bir kalp nimeti taşıyamaz. İnsan genellikle hemen ister. Ya Rabbi bana sabır ver der ama sabırsızlanır. Ya Rabbi huzur ver der ama huzursuzluğuna sıkıca sarılır. Ya Rabbi beni imtihan etme der ama imtihansız bir kalp nasıl güçleneceğini bilmez. Allah kulunun dualarına göre değil, kalbinin ihtiyacına göre cevap verir. Sen bazen neye ihtiyacın olduğunu bilemezsin ama Allah bilir. O yüzden sana bazen istediğini vermez. Çünkü seni sevdiği için vermiyordur. Çünkü bazı dilekler kabul edilirse seni yoldan çıkarabilir. Bazı arzular seni dünyaya bağlar, seni unutturur. O yüzden Allah bazı dualarını koruma altına alır. Senin için değil, senin imanını korumak için. İmtihan aslında bir çağrıdır. Gel bana dön diyen bir ses gibidir. İnsan her şey yolundayken nadiren dua eder. Ama bir sıkıntı geldiğinde secdeye koşar, ellerini açar, gözleri dolar. İşte Allah o an kulunun en samimi halini görür. Çünkü acı kalbin maskesini indirir. Acı insanı gerçek yapar. O anki dua en içten duadır. O yüzden bazen Allah acıyı bir vesile olarak gönderir. Çünkü o acı olmasaydı belki sen secdeye hiç varmayacaktın. Oysa Allah seni secdede görmek ister. Çünkü secde kulun Rabbe en yakın olduğu andır. Rabbimiz buyurur: Ben kulumun bana olan zannı üzereyim. Yani sen Allah'tan ne umuyorsan o sana öyle davranır. Eğer Allah beni terk etti dersen kalbinde karanlık büyür. Ama Rabbim beni imtihan ediyor çünkü beni seviyor dersen kalbinde nur çoğalır.
İnsan Allah'a nasıl bakarsa Allah'ın rahmetini öyle görür. Bu yüzden imtihanın içinde bile elhamdülillah diyebilen kalp Allah'ın özel kullarındandır. Çünkü şükür her zaman nimetle değil acıyla da yapılır. Gerçek şükür zorlukta bile Allah'a razı olmaktır. Her zorluğun içinde bir çıkış, her gözyaşında bir dua, her bekleyişte bir rahmet vardır. Allah hiçbir zaman kuluna dayan demez, dayanabileceğini yaratır. Bazen o gücü kendinde bulamazsın ama Allah o gücü kalbine koymuştur. İnsan imtihanın başında zayıf görünür ama sonunda o zayıflığın içinden bir kahraman çıkar. O kahraman sabrın elbisesini giymiş, teslimiyetin sükunetine bürünmüştür. Artık o kul dünyadan korkmaz çünkü Allah'ın planına inanır. Her şeyin sonunda Allah vardır ve onun olduğu yerde kayıp yoktur. İmtihan Allah'ın kuluna ben seninleyim deme biçimidir. Bazen bunu nimetle söyler, bazen acıyla. Çünkü Allah'ın dili sadece sevinç değildir. Bazen hüzünle konuşur. O hüznün içinde bile bir lütuf vardır. İnsan onu fark ettiğinde acı artık acı olmaktan çıkar, bir armağana dönüşür. Artık her gözyaşı şifadır, her yara ibret, her yalnızlık bir sohbet olur. Kul Rabbine yaklaşır çünkü dünya uzaklaşmıştır. O an anlar ki Allah'ın sevgisi acıdan bile rahmet çıkarabilen tek sevgidir. İşte Allah bu yüzden imtihan eder. Çünkü seni yüceltmek ister. Seni dünyaya bırakmak değil, kendine çekmek ister. Kalbini altın gibi parlatmak ister. Ateş olmadan altın parlamaz, imtihan olmadan iman olgunlaşmaz. Allah seni sevdiği için seni yakmaz, seni arıtır. Çünkü cennete layık bir kalp dünyada pişmeden olgunlaşmaz. Ve Allah ister ki kul cennete sadece ayaklarıyla değil, kalbiyle yürüsün. O kalp imtihandan geçmeden cennetin kıymetini anlayamaz. Bir gün gelecek, bugün yaşadığın acıların nedenini anlayacaksın. Belki o gün bir dua edeceksin ve gözyaşlarınla birlikte kalbinden bir huzur doğacak. O zaman diyeceksin ki, Rabbim, meğer beni terk etmemişsin. Sadece beni eğitmişsin. Sadece beni sevmişsin. Çünkü sevgi bazen sarılmak değildir. Bazen sabırla büyütmektir. Ve Allah sabırla büyütür kullarını. Onları korur, şekillendirir, sonunda nurla donatır. Sen yeter ki o imtihanın içinden vazgeçmeden çık. Çünkü Allah'ın rahmeti sabredenlerin üzerindedir. Sen yeter ki kalbini koru, kırılmış olsa bile onu temiz tut. Çünkü Allah temiz kalpleri sever ve unutma. İmtihan bittiğinde sen artık eskisi gibi olmayacaksın.
Daha güçlü, daha olgun, daha yakın olacaksın Rabbine. Çünkü Allah'ın sevgisi seni sen yapacak en büyük imtihandır.